Selam dostlar. Bu videomuzda Tokatçı Mısırcı Yolda'nın canlı yayınlarını yayınlayacağız. Hazırsanız başlayalım. Oo, Morpheus Üstad gelmiş. Nuray Üstad al bakalım Morpheus Üstad'ınkini ağzına. Üstadım şu an Nail Üstad'ınki ağzımda. O zaman Rabia Üstad sen al bakalım ağzına. Hemen aldım bile üstadım. Kuzey. Kuzey Üstad sen de Mısırcı Üstad'ın arkasına geç bakalım. Geçtim üstadım. Ne demek? Nuray Üstadım arkanız boş kaldı. Mısırcı Üstad'ın koçanına oturun. Nay Üstad biraz da Kuzey Üstad'ınkini ağzınıza alın bakalım. Morpheus Üstad'ın arkası boş kaldı. At kuyruklu hurdacı Üstad geç bakalım Morpheus Üstad'ın arkasına. Nuray Üstad biliyoruz ağzınız dolu ama Mısırcı Üstad'ın taşoklar da sığar mı? Zahmet olmazsa onları da alın. Nail Üstadım, Kuzey Üstad'ın taşokları al bakalım ağzına. Kuzey Üstad, şimdi biraz Nuray Üstad'ın arkası boş kaldı. Orayı bir dolduralım üstadım. Mısırcı Üstad, kemikli kıçın Morpheus Üstad'a çok iyi geldi. Morpheus Üstad, Nail Üstad etli kıçınıza giriş yapmak istiyor. Üstada hayır demezsin herhalde. Rabia Üstad, at kuyruklu Üstad arkadan giriş yapacak. Haberiniz olsun üstadım. Yani dostlar anlayacağınız bu şerefsizlerin kurduğu tren Hindistan'daki Kolkata treninden uzun. Ne diyelim üstadlar, yalamaya devam.